Söylemeyeyim ya da. <laughs> Çok kararsız bir yapım var ve burada da çok belli oluyor. B. Çin hendeği. Son kararım.
Biraz evvel bize tarif ederken nasıl tarif ettin?
Hipofizi tarif ederken iki tane
İki tane oval bir şeyi birbirine tutunmasından bahsettin.
evet, tutunması.
Yani şöyle bir şeyden bahsettin, değil mi?
Eğer şeklinde.
Ne bu? Neye benziyor?
<laughs> Eğere benziyor. Değil mi? Evet.
Türk eyeri dedin, oralarda bir gezdin, sonra vazgeçtin. Acaba Türkler öyle bir şeye niye Çin hendeği desin? Niye Moğol kalkanı desin? Kalkan dışa doğru kavisli bir şeydir.
Evet.
Japon kılıcını zaten devre dışı bırakmıştık. Hendek'te başka bir şey açık. Yani hendek enine doğru uzayan bir
Olsun.
çukur anlamına gelen bir şeydi. En mantıklısı hiç bilmememiz durumunda bile Türk eyeri öne çıkıyordu.
Ki hipofiz bezini şeklinde tarif ettikten sonra.
Bir de ettin. Tarif de ettin yani.
Evet.
Eğeri tarif ettin bayağı bildiğin. 50 bin lirayla uğurluyoruz seni.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Trabzon'a selamlar.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.